Esselamun Aleyküm ey aziz kardeşlerim. Akşamınız hayırlı olsun. Polatlı'da, Ankara'da, İstanbul'da, Eskişehir'de, otellerde, noterlerde, bankalarda, film ajanslarında, mobese kameralarının beni kaydedemediği, gösterdiği, anlık gösterdiği ama kaydedemediği birçok kişilerce Rabbim hepsine şahit, bazılarına insanlar da şahit. Ve bunu ben sıcağı sıcağına yaşadığım olayları Vatikan sitesine de bildirdim, Diyanet'e de bildirdim. Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadım ahım, bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadım ahım, bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Ağlama. Yemin ediyorum, Rabbim şahit, olayları sıcağı sıcağına emniyete de bildirdim, savcılığa da bildirdim, Adalet Bakanlığı'na da bildirdim, Emniyet Genel Müdürlüğü'ne de bildirdim, Vatikan'a da bildirdim, Milli Piyango'nun da haberi var, gazetelerin, televizyonların hepsinin haberleri var. Ama hiçbirisi hiçbir şey yapmadılar. Ve takip ettim. Ben bu bildirileri yaptıktan sonra, kısa bir süre sonra, birkaç gün sonra Papa, Hahambaşı Yahudilerin ve Diyanet İşleri Başkanı bir araya geldiler. Hayırlı akşamlar. Bir gülün çevresi dikendir hardır. Bir gülün çevresi dikendir hardır. Bülbül gül elinden ah ile zardır. Ne de olsa kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Ne de olsa kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Dediğim gibi toplantı yaptılar. Papa, Diyanet İşleri Başkanı ve Hahambaşı Yahudilerin Ankara'da bir araya geldiler, toplantı yaptılar benim olay duyulduktan sonra. Bir de büyük oğlumu Kanada Büyükelçiliği gecenin bir vaktinde Kanada Büyükelçiliğine jeneratör tamirine çağırdı iki bin yirmi yılında ve gecenin ilerleyen saatlerinde benim T C kimlik numaramla ev adresini istediler. Hiç sormak aklıma gelmedi. Herhalde böyle bir kural var dedim. Bir de böyle bir olay yaşanmıştı. Daimiyem her can ermez bu sırra. Daimiyem her can ermez bu sırra. Eyüp sabır ile gitti Mısır'a. Koyun oldum, ağladım ardı sıra. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Koyun oldum, ağladım ardı sıra. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Rabbim bütün mazlumları korusun, sokak canlarına çıkan yasa iptal edilsin inşallah.